Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hem Ashe videosu bayağıdır istiyordunuz hem bir de Instagram'da bir şey paylaşmışlar. Çocuk işte öğretmen ödev vermiş çocuklara resim çiz diye. Çocuk babasının elini çizmemiş. Hoca sormuş niye çizmedin diye. Babam üst koridorda Ashe oynamasın diye öğretmenim demiş. Öyle bir post var. Arkadaş bak, tüm DM'ler mi olur? Postun gönderilen DM sayısı 3500 falan ya. Galiba 2000-3000'i benim ben onların yani. Herkes onu bana gönderiyor. Gören gün tamam oynayayım top dash. Tamam mı? Oynayayım, sizi görmek istiyorsunuz belli. Zaten ne zaman Ashe videosu atsam, like'ını istesem ertesi güne atmış oluyorsunuz. Ben de size bir tekrardan şöyle bir üst koridorda bol bol ucubelik içeren bir Ashe oynayayım. Şöyle de bir güzelliğimiz var. Karşıda Garen var. Üstüme koşması lazım. Bende de slow var. Koşamayacak. Garen sevmeyen kardeşler bu video ekstra eğlenir. O zaman bu videoya 4000 like gelirse 0 crit ucube plus plus Ashe build'i oynayalım. Hadi bakalım. Bu arada exhaust girmiyorum normalde. Kalmış arkadaşlar, biliyor musunuz? Lane'de hiçbir işime yaramayacak. Bariyer giriyorum. Exhaust kalmış. Garen'cim olmaz öyle. Çalıya mı kaçacağız? Çalı güvenli mi? Bak bende ne var? Evet. Klasik bu. Artık ben şaşırmıyorum arkadaşlar. Dümdüz şunu diyeceğiz. Bu adam daha önce Ashe hiç görmemiş. Gördüğü eşleri de level 16 olduğu için, Ashe 12 level olduğu için teklemiş muhtemelen. Bu ne lan osuruk dedi. Level 1'de ben bunu keserim dedi. Öyle bir şey yok. Bunu da göstermiş olduk. Bu adam bir iki kere daha ölecek durumu çakmadan. Ben artık işi bitirdik yani. Hani o kadar çok yaptık ki. İnsan tiplerini falan ezberledik yani. Hani bu iki kere daha ölecek. Sonra bir chatten Ashe top ne lan böyle bir bak bak bak. Oğlum ölüyor. Buna bir şey diyemem. Bu ölüm biraz garipti arkadaşlar. Ben buna bir şey diyemem yani. Bu tilt oldum ölümüydü bir tık. Hani level 1'deki ölüşe mi tilt oldu? Ne oldu? Neyi? Ben anlamadım. Q'ya büyük daha veriyoruz. Hadi bakalım bir daha gelecek, ne yapacak? Bu canla ben onu baitlerim gelirse ve bir daha mid'e gitmiş. Mid'e gitmiş, kata gelecek bize. Kata 4 level, canım çok yok. Kata bizi kesebilir arkadaşlar. Fark etmez, onu da hallederiz biz. Base atıp gelelim ve tek kılıcı çekelim. Evet, ikinci ölümden sonra bir şeyler olacağını düşünmüştük. Mid'e gitme yaşanmış. Bu da bir hamle sonuçta. Şimdi bir tek kılıca. Oh, lane'e bir daha gidiyoruz. Bir de uzak görüş. Uzak görüşe daha var. Doğru, 9 level sandım kendime.
Bir ward alıp atalım. Full push oynayacağımız için Rengar bizi çok sevecek. Onu sürekli görürüz. Bu arada ben Malphite'i bilerek banlamadım. Karşıya ADC top alırlarsa neden Malphite banlamanız gerektiğine dair bir video çekeceğim. Malphite oynayacağım. O yüzden bu aralar Malphite banlamıyorum. Yani yakında öyle bir video da gelebilir bu kanala. ADC'lerin en büyük counter'ıdır bu arada kendisi. Kesinlikle banlayın yapacaksanız eğer. Hani bu oyunu açık gördüyseniz şaşırmayın yani. Flash'ta da kaçamıyoruz bu çardan. Maalesef. Maalesef. Şimdi burayı da bir hızlıca ittirmem lazım. W ile şunu yapıyoruz. Şunu da şunu da alalım. Base'e gidebiliriz. Canımız az, bariyerimiz yok. Ben az önce fight'ta aramızda kalsın bariyer bastım. Unuttum bariyer girmediğimi. Bu bizi birkaç kere öldürecek gibi bu oyun, hayırlısı. Ben bariyer bastım da siz göremediniz yani. Yok çünkü bariyer.
Yapma ya.
Hadi birazcık da biz şaşırtalım. Bariyerim yok ki. Bariyerim yok ki.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor?
Ama Katarina birazcık durumu çakmış. Dümdüz bizi gördüğü gibi kulenin altına yerleşmeye gidiyor yani. Hani ben bu adamla uğraşmak istemiyorum. Rengar kaç? 5 level. Şu an gank atıldı bana galiba arkadaşlar az önce. Ben de emin değilim. Tamam diyelim. Ulti bile atmadık. Yani çok kolaydı bu iş. Bayağı tahmin edilebilirdi. Eyle onu gördüğümü de geç fark etti Katarina. Yoksa mantıklı bir pusu atabilirdi. Yani boşluğuma gelse keserdi orada. Şimdi Rengar'ın 5 level masum masum bana geri gelmesini isterim. Şuradan yürüse ben Rengar'ı bir tur daha kesiyorum. Ultim var çünkü. O bunu muhtemelen attığımı düşünecek canım az olduğu için. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Ve Kata ne zaman ne bahane edip mide geçecek onu düşünüyorum şu an.
Önce bak hemen vurmuyorum. Bir iyice yanaşayım. Bunları da alalım da. Gitmeden. Güzel bir skor. Kata bir daha buraya gelmez. Dümdüz mid yolcusu olacak arkadaşlar. Doğduğu gibi ben bununla mı uğraşacağım? Fidlemişin Garen geç kendin oyna bununla diyecek. Dümdüz Malphite'e gidecek diye düşünüyorum ben. Ben olsam öyle yapardım.
Takımından biri katledildi.
Şu güncelleme çok güzel Riot ya. Vallahi çok güzel oldu şu Q buff'ı. Harika bir detay yani. Estetik. İlk isyan bayrağı çekildi şu an Rengar tarafından. Çaldı Katarina'mız. Güzelmiş. O Ignite neydi? Çok ayıp. Yan bari dedi adam yani. Zaten sıcak yaz günlerinde sizlere video çıkarmaktayız. Adam Ignite attı bir de bize. Çok ayıp. Hiç yakıştıramadım. Şöyle bir kuşatalım. Rengar geliyor. Gelebilir. Ultim var. Kayn'cim geldim ben, oyna.
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı. 2'de 2.
Bir tık Kayn'e çalışmış olduk burada ama olsun. Takım arkadaşı sonuçta. Biraz da gergin bir arkadaş. Sürekli easy, kolay, mal, ne yapıyorsunuz, carçurt yazıyor. Ben ilk başta onlara bir NPC sanıyordum. Hiç maçıma gelmiyordu. Son zamanlarda geliyorlar. O tier 2'ye ortak olma sakın.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Bunlar da bizim takıma yazıyor bak. Brand'e yazmış mesela. Kesince mal yazmak çok hoşlarına gidiyor.
Bir rakibi katletti.
Geçmiş olsun çocuklar.
2'de 2.
Gelme artık. Kesemiyorsunuz işte. Biz de böyle chat atalım. Hakaret etmeden hakaret. Devam.
Takımın bir kuleyi
Evet, Brand biraz sinirlenecek gibi hissettim. Almışın oraya. Sola yar kanka. Daha ne kadar yaracağız soloyu acaba? Solo diyorlar ya bir de top lane'e. Solo tek başına demek.
seriye bağladı.
Bunlar tabii benim ne kadar fed olduğumu bilmiyor. Abo! <laughs> Tepkiye bak. Of tepki. <laughs> İlk slow'u yedin. Tamam, geçmiş olsun. Bırak çarı kanka. Bırak bırak. Olmaz.
Bir rakibi katlettin.
Eşten bir tane düz vuruş yiyorsan sen yoksun artık burada. Bu Rengar 2'dir bizi kesiyor yalnız, onu fark ettim ben. Bir özgüven patlaması, bir enerji şeyi yaşıyor olabilir. Oh bak şu rahatlatıyor işte. Özellikle bu kostümün sesi çok güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kata bana 1-1 geldi galiba, değil mi? 1-1 gelmiş olabilir yani, durumu kötü değildi Kata'nın. Kata yanlış karar.
Bir rakibi katletti.
Mesela.
2'de 2.
Bariyer olaydı burada işte. Cooldown'u 240 yerine 180 olurdu. Gelmiş olurdu. Basardım, hepsini keserdim burada. Şimdi bu tier 2 alamamış Malphite. Nasıl alamamış anlamadım. Bir yardımcı olalım. Garen özledi mi ki bize? Şöyle bakalım özlemiş mi?
Bir rakibi katletti.
Pek özlemiş gibi durmuyor arkadaşlar.
2'de 2.
Kata özlemiş mi? O da pek özlemiş gibi durmuyor. Aphelios özlemiş mi?
Takımın
O keser bizi bu arada bu canla. O kadar da değil. Bir şey diyeyim mi? Ulti atarsam sersemletmeden çıkana kadar onu kesebilirim.
bir kuleyi yerle bir etti.
Malphite'ın da ultisi var. Sıçtım. Evet, bakalım kaç kişi gelecekler, kaçını keseceğiz. Tek tek gelirlerse bak.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Allah Allah. Bir yere gidiyordu herhalde. Veya kız arkadaşı solucan olsam beni sever miydin diye sormuş olabilir.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ona cevap yazıyorken ölmüş gibi bir hava aldım ben. Ha, Garen ve Kata'ya inat FF atmamaca yapıyor ama gelip bana ölüyor.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ben oyunu bitiriyorum ama. Gelmiyorlar ki. Ben de gelmezdim zaten.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Sulov'a baksana.
Kendini aştı.
Sulov'a baksana.
Buraya kadar.
Biz yürütmeyen eş diye boşuna demedik buna.
Bir rakibi katletti. Takımından biri katledildi.
Aynen.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aynen kardeşim.
2'de 2.
Garen'de şöyle bir destek kuvvetleri ultisi bilmem nesi bana kalırsa cici.
Katliam.
Pantheon matchup'ı biraz zor bir matchup. Hatta biraz değil, çok zor bir matchup. Ama işte girdiği zaman çıkışı olmayan char'lardan Pantheon. Hani girecek, bariyerli bir yumuşatacağız hasarı. Sonra sıra bizde diyeceğiz. Sıra bize deyince de zaten korkunç şeyler yaşanacak. Bekleyelim. Buradan geliyor. W açtın. At Oo, öldün sen.
Flash at flash. Ölmedi lan. Doran Kalkan OP bu arada. Harbi ölmedi adam. İğrenç bir deneyimledi şu anda. Bir de bu adam Ignite oynuyor. Lane'e bir geldiğinde biz 3 level olmuş olacağız. Çok iyi bir durumdur bu. Devam. Kral geldi. Güzel. Al bakalım. Al oğlum.
İlk kan döküldü.
W açtı. W atmak istiyor bana şu anda. Canı yok ama.
Takımından biri katledildi.
W atarsa yine Mokoko olacak. Bakalım atabilecek mi? Veya atacak mı? 4 farmı var. Güzel. Aradan bir W de tutturduk. Pushladığım zaman minyon alamıyor kule altında. Ben de onu bedavadan dövüyorum. O yüzden pushlamaya devam edeceğim.
Bir rakip katledildi.
Yani nasıl Warwick oradayken geldi bu bir yerden.
Takımından biri katledildi.
Oğlum sen beni kesebilecek bir karakter oynamıyorsun.
Buraya kadar.
Yani haberin olsun diye söyleyeyim yani. Yani Zed geldi diye bir kestin.
Buraya kadar.
Şımarmayacaksın yani. Zed abini bekleyeceksin kulenin altında.
Bir rakibi katlettin.
Uslu bir çocuk olacaksın. Zed abin gelince bakarız. Diğer Peksimet de hüplettik arkadaşlar. Çünkü bundan dolayı diyecektim. Gelecek yani bu. Bariyerim var. Evet, hasar yemedi. Yemedi yani. Flash'ımı atmadım. Az sonra Zed gank atacak ben lane'e geldiğim zaman.
Rakip seriye bağladı.
Orada lazım olacak bu flash. Al bakalım.
Bir rakibi katlettin.
Güzel bir skor. Dediğim gibi giriyor çıkamıyor Pantheon arkadaşlar. Bunu unutmayın. O girişte ölmezseniz çok rahat oynuyorsunuz oyunu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Zed mid'e bakıyor. Bir wave daha pushlarız burada.
Bir rakip katledildi.
Canı az oğlum. Zed gelemez ki bize. Can barına bakmaya akıl edememişim. Hemen bunu pushlayayım.
Tamam. Base'e gidebiliriz. Yani mid'e ben geçsem Cassiopeia'yı hallederim ya. Lucian, Pantheon'a karşı durabilir misin? Bir soralım. Ben yapabilirim derse bir BF daha çekeyim bu arada ben. Ben yapabilirim derse Cassie'yi hallederiz ya. Sanki. Ultisini arkamızı döneceğiz zaman. Ulti arkamızı dönersek kesiyoruz. Biri Q yemezsek kesiyoruz. Çünkü bota da gitmek istiyorum. Ne güzel kestik lan çocuğu döne döne.
Katları düştü düşecek.
Bariyere gerek bile yoktu. Barikatımı alacağım tabii ki. İstiyorum yani. Ama alamadım. Geldi mi gold'u bilmiyorum. Cassiopeia'dan ben mid devam yazıyorum. Cassiopeia'yı çok rahat kestik yani. Fark etmişsinizdir zaten. Kazma da alacağım. Ultim gelsin daha rahat keseceğim. Bir de ultim yoktu yani. Hani sersemlemediği için sürekli böyle arkamı döne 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 oynadım orada. Yani şimdi ultim de olduğu zaman sersemletirsek çara bırakırız zaten. Bızz keser kendisi. Bakalım ya, bu oyun film tadında biraz. En ufak hatadı Mokoko. Ama onun da galiba ultisi yokmuş yani az önce veya kıyamadı. Ben de anlamadım. Bakalım. Şuraya bir uzak görüş koyacağız. Rahat rahat oynayalım. Şunu alalım.
Aman vermiyor.
Full canı. Cassiopeia bir şey yapamaz.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Kulesine patlatalım. Q'yu bize atmadı. Nautilus öldü. Çok iyi bot da kazanmış. Şimdi bunda kalkan var arkadaşlar. 407 kalkan var. Onu hep planlamamız, düşünmemiz gerekiyor. Yeteneklerini milyonlara atmak ister yani muhtemelen. O sürede bizim.
Takım bir kuleyi yerle bir.
Ha, ulti.
Buraya kadar.
Ultiyi düşünmüyordum. Ben önce wave'i temizler diye düşündüm. Önce bizi temizledi adam. Dur orada bakalım sen. Öldün öldün. Atiklik kurtarmıyor bu çara karşı cidden.
Bir rakibi katlettin.
Hani bazı çarlara karşı işe yarayabilir ama burada değil.
Bir rakibi katlettin.
Arkayı da dönelim. Ultiyi atmasını istiyorum. Demin bir dodge'layamadım ya. Onu bir dodge'layayım yani. Hani kendime bir geleyim.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Lulu delirdi. Sıfır vuruyor ama Lucian'ımız.
Ezip geçiyor.
Burası Mokoko. Bota gidelim.
Seriye bağladı.
İyi oyunlar kardeşim. Yürüyerek kaçabileceğini sanıyorsan yanlış yoldasın. Sen de aynı şekilde yanlış yoldasın. Nautilus şu çalıda base atarak o da yanlış yolda.
Aman verme.
Gitmiş ama o doğru yoldaymış. Güzel. Polymorph.
Buraya kadar.
O flash'la gücünü yanımda hissetmemi sağladı herhalde Lulu. <laughs> Helal olsun. Psikolojik. Şöyle yapalım. Lulu geliyor. Gel koçum benim. Ah bir Pantheon denen çar olmasa yeteneksizler ne oynayacaktı acaba ya?
Bir rakibi katlettin.
Aynen kankam.
2'de 2.
İletelim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Seriye bağladı.
Gel lan buraya. Hemen kuleyi de açıyoruz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bunu da kırıyoruz.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Heh, girdin nasıl çıkacaksın yine? Bak deminden beri aynı şeyden
Destan yazdı.
bahsediyorum. Girersin çıkamazsın.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Birileri öldü bak. Biri ölecek.
Aman verme. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
GG.
Destan yazdı.
Ha.